elli yıl geçmesine rağmen Jimmy Hoffa'nın başına ne geldiğini hala neden merak ediyoruz? Jimmy Hoffa elli yıl önce ortadan kayboldu ve gizem hala çözülemedi. F B I ve özel dedektifler, mafyanın bu işte parmağı olduğuna inanıyor. Ama ne bir ceset, ne bir itiraf, ne de elle tutulur bir kanıt var, hiçbir şey yok. iki bin üç yılında eski mafya tetikçisi Frank Sheeran, Hoffa'yı öldürdüğünü iddia etti. Ona göre Hoffa bir eve kandırılarak götürüldü, vuruldu ve cesedinden kurtulunuldu. Yine de Sheeran'ın itirafı davayı kapatmaya yetmedi. Yarım asırdır F B I sayısız ipucunun peşinden koştu ancak Hoffa'nın kalıntılarına asla ulaşılamadı. Bazı teoriler betonun altına gömüldüğünü, bazıları ise bir çöp sahasında olduğunu öne sürüyor. Peki ya mafya mı yaptı, yoksa hükümetin de parmağı var mıydı? Jimmy Hoffa'nın ortadan kaybolması tarihin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor.